Ne var?
Nazif abinin revire çıkarılması gerek. İyi değil.
Allah Allah. Daha dün gece gördü doktor. Turp gibisin dedi. Rapor bile verdi.
İyi değil dedim.
Dilekçe yazacaksın o vakit. O da anca pazartesiye kalır.
Vallahi gelsin kendine de diyeceğim. Böyle cengaver gibi tek başına. Ne yapıyor, ne ediyor hiç haberimiz yok.
Sen ne dersen de kimseyi karıştırmaz işine Mahir.
Afiyet olsun.
Olmadı. Beğenmedik.
Sıyırmışsınız abi.
Hadi yürü.
Beyler parasını unuttunuz.
Unutmadık. Ödemeyeceğiz.
Beyler parasını vermediniz.
Şşt. Size diyor beyler.
Beyler!
Bir şey mi vardı beyler? Ödemedik, ödemeyeceğiz.
Var mı itirazı olan?
Bu nedir ya?
Soygundan mütevellit oluyor bunlar. Mahir de kaptırdı kendini. Hepten sahipsiz kaldık. Herkes de farkında bunun.
Allah'tan bugün görüş günü. Yoksa dilekçe yaz, imza uğraş. Ben görüşürüm de sana sıkıntı olur.
Zaten birlikte konuşalım abi.
Tamam. Mahir.
Parktan sonra kız kıza profiterol yemeye gidelim mi?
Yaşasın.
Yaşasın. Hadi bakalım. Turgut abi.
Cemiyetimizin en güzel bayanları, iyi tatiller olsun.
Teşekkürler. Hayrola?
Sana büyük haberi vereyim dedim. Nazif Kara suçunu itiraf etmiş.
Nazif Kara, ziyaretçim var.
Abi. Abi. Ziyaretçim varmış. Abi. Belki oğlun gelmiştir. Revire çıkman için dışarıdan baskı yaparlar. Dilekçeyi elden verirler. Ha abi. Hadi. Hadi bir gayret kalksan. Ha?
Paşa gönlüm bilir.
Tesadüfe bak, ben de bugün Lale Hanım'la sözleşmiştim. Beni bekliyor.
Müsaadenle ben de sana eşlik etmek isterim.
Olur.
Nazif Kara'nın itiraf ettiğini söyleyecek miyiz peki?
Hayır tabii ki. Kesinlikle olmaz. Bu doğru değil.
Çok üzgünler, ne bileyim, bir umutları olur diye düşünmüştüm.
Turgut Bey, ben bugün davasına baktığımız maktulün evine gitmeyeceğim. Eskiden beri sevip saydım, Lale Hanım'ın evine gideceğim. Tabii ki Süleyman abiden bahsedeceğiz ama davadan asla. Bu sebepten eğer siz de benimle aynı fikirdeyseniz gelin lütfen.
Bunda saklanacak bir şey yok ki. Zaten duyacaklar.
Evet ama benden değil, senden de değil. Biz bu davada bir taraf değiliz. Maktulü ve ailesini tanıyor olmamız bu gerçeği değiştirmez.
Hala, hala, bana horoz şekeri alır mısın?
Alırım balım.
Gel bakalım ufaklık. Ben sana alırım, gel. Bir şeker rica edeceğim. Al bakalım. Halana da alalım mı?
Halam sevmez bunu.
Ne sever halan?
Profiterol.
Mahir Kara, baban gelmiyor.
Zaten garezim var sana. Çabuk getir babamı.
Baban kendi isteğiyle gelmiyor lan. Seni görmek istemiyor.
Kimi kandırıyorsunuz lan? Karar getir babama.
Yürü şekil.
Lan gardiyan! Mahir sakin ol. Mahir! Gardiyan! Mahir! Açın lan! Mahir dur! Nerede lan babam? Mahir! Babamı getir lan! Mahir! Tamam. Açın lan! Mahir! Mahir!
Neden durgunsun?
Nazif Kara'yı düşünüyorum. Sence neden durdu durdu şimdi itiraf etti?
Ne bileyim. Onun ince bir hesabı vardır.
Ne ama bu? İdam edileceğini bilen bir suçlu. Neden itiraf eder ki?
İyi hal için, kararı bozdurabilmek için Cumhurbaşkanı'na kadar yol var biliyorsun. Kendini acındıran bir dilekçe yazacak herhalde.
Bırak lan! Nerede lan babam? Babamı görmeden gitmem lan buradan! Bırakın lan! Bıraksanıza lan!
Kendi istemiyor, laftan anlamıyor musun sen?
Ulan babama bir şey yaptıysanız yakarım hepinizi. Yakarım lan bu hapishaneyi! Yakarım lan! Bırak lan! Bırak lan beni! Bırak!
Mahir!
Babamı göreceğim lan!
Mahir tamam yeter!
Nereye gidiyorsun abi? Babamı görmemiz gerek.
Baban istemiyor Mahir. Zaten ortalığı yıkıp geçtin. Bir faydası oldu mu? Bir dahaki sefere içeriye alırlarsa şükret.
Bir şeyler oluyor Erdal abi. Babam neden bizle görüşmesin? Neden durup dururken suçu üstüne alsın? Hapishanesinde bir dümen dönüyor.
Mahir, burada onlar güçlü, biz değiliz. Kim bilir Nazif abiye ne yaptılar da böyle bir şey yaptı.
Babamın etinden et koparsalar dayanır. Yapmaz. İlk defa mı yatıyor hapishanede? Vız gelir tırıs gider. O kadar dayanıklıdır. Babama bir şey olmaz. Adım kadar eminim. Başka bir şey var. Aksi çıksın kendimi vururum. Başka bir şey olmuş. Başka bir şey olmuş.
Heves ettik hırgür çıkacak diye ama adamlar tırsık çıktı.
Mahir yoksa bunlar hiçbir şey. Pasajı boş bırakmayalım. Şimdi siz gidin oraya. Ne ihtiyacınız varsa bunlardan tedarik edin. 5 kuruş da para vermeyin.
Vallahi bizim de canımıza minnet abi.
İyice huzursuz olsunlar.
Atış serbest mi abi?
İcap ederse her şey serbest.
Geç. Otur şöyle.
Nasılsın anneciğim?
Gördüğün gibi kızım.
Mahir nasıl? İyi mi?
Vallahi ben de görmedim. Sabah erkenden çıkmış.
Yüzünü gören cennetlik zaten. Ne uğruyor ne soruyor.
Ne yapsın kızım? Babası için koşturuyor. Bir türlü görüştürmediler. Ona deli oluyor. Nazif oğlum, hadi sokakta oyna biraz hadi.
Anneciğim.
Hı.
Şimdi gücenme bana ama ben senin oğlundan biraz şikayetçiyim.
Hayırdır kızım? O nasıl laf şimdi?
Geçen gece süslendi püslendi bir yere gitti. O kadar koştum peşinden, bana demedi bile nereye gittiğini. Anne bak vallahi bu Mahir bir işler karıştırıyor, biliyorum ben.
Önemli olan babanın hakime hanım karşısında ne dediği. Ben bunu zorla imzaladım. İşkence vardı, baskı vardı der, durum değişir. Buradaki amaç ne? Hakimin kanaatini etkilemek. Sonuçta bir kere ben yaptım demiş oluyor. Nahoş bir durum.
Babam itiraz ederken bir dayanak olması gerek ama değil mi? İşkence gördüğünün ispatı mesela.
Sen kaptın mı mesleği? Tabii. İşkence gördüyse bunu ispat etsek fevkalade olur. Ben evvelsi sene böyle kaç davaya baktım. Hepsinde de işkence yapıldığını kabul ettirdik. Hakimin kanaatini değiştirdik.
Anladım. Burada önemli olan yine Feride Hanım'ın kanaati.
Aynen.
Kaptan sağa çek.
Nereye aslanım?
Görüşürüz abi.
Kafa zehir. Yürek mangal.
Bak kızım. Benden sana anne nasihatı olsun. Bir kadın erkeğin yanında durur, ona omuz verir. Arkasından tavuk gibi böyle her şeyi eşeleyip durmaz. İtimat edeceksin. Ama sen Mahir'in gönlüne yük, önüne set oluyorsun. Mahir babasının derdine düştü, ailesinin derdine düştü.
Tamam da anneciğim ben sadece bana da bir şeyleri söylesin istiyorum. El gibi her şeyin dışındayım.
Kızım herkes her şeyi ne kadar bilmesi gerekiyorsa o kadar bilir. Bak Ayten, o yüzükler daha takılmadı. Böyle devam edersen takılması da hayal olur. Mahir'i kazanmadan kaybedersin kızım. Çok merak ediyorsan ben sana söyleyeyim. Oğlum ailesi için uğraşıyor.
Bir kadının arabasında görmüşler ama anne. O da mı ailesi için?
Ne dediğini kulağın duyuyor mu kızım? Eğer arabaya bindiyse bir nedeni vardır, arkadaşıdır. Senin de evinden bir erkek çıkmış. Kimdi o?
Ama o benim uzaktan...
Tamam, tamam, tamam. Bak gördün mü? Her şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Öyle değil mi kızım? Ha?
Tamam anneciğim. Doğru söylüyorsunuz. Haklısınız.
Sen çok etkilendin.
Lale Hanım ne kadar zayıflamış fark ettin mi?
Çökmüş kadın resmen. Vallahi içim parçalandı.
Of. Gidenin nereye gittiği meçhul ama kalan perişan oluyor.
İstersen eve girme, şurada bir kahve içelim. Ardından da profiterol. Ben çok severim profiterol. Sen?
Ben de severim ama Neşe'ye söz verdim, eve girmem lazım. İyi istirahatler.
Sana da Feride.
Hala.
Balım.
Hala.
Nasılsın bir tanem?
Sana da.
Bak söz verdim geldim, gördün mü? Ne yaptım ben yokken? Anlat bakalım.
Hiç gelmeyeceksin sandım.
Gelmez olur muyum ben? Geldim bak, resim yaptım bana.